Ee, bu bölümde ne yapacağız Fatma Gülcüm?
Evet, bu bölümde e, hobi olarak uğraşılan e, kuru keçe, halk arasında kuru keçe denilen e, keçelerimizden yapacağız.
Hı hı.
Bunları bu şekilde e, biz duvar süsü, duvar panosu olarak kullanıyoruz. Güzel bir programımıza nazar boncuğumuzu yapacağız.
Evet, Nazar boncukları. Nazar boncukları programımızın ismini simgeliyor.
Evet. <laughs>
<laughs> Olmazsa olmazlarımızdan.
Aynen. kırk bir kere maşallah diyelim.
Ee,
Bunun için seçmemiz gereken şey e, bir koton kumaş seçiyoruz. Kalın koton bir kumaş seçiyoruz. Aparat iğnemiz var. Şöyle keçe iğnemiz ve yünlerimiz.
altında ne var kumaşın altında?
Kumaşın altında da şu şekilde bir köpük var ya da işte e, bunların kendi fırçaları var. Onları kullanabilirsin. Evet, elimizde bir e, keçe kalemimiz var. Önümüzde bir koton kumaşımız var. Biz sınırlarımızı nasıl yapacağımızı şu şekilde bir sınır çiziyoruz. Kendimize kolaylık olsun diye. Öncelikle üç iğneden oluşan aparatımı alıyorum. En orta göbeğini mordan yapacağım. Önce kumaşlarımızı yerleştirerek devam ediyorum ki e, herhangi bir şeyde asıldığımda bunu rahatlıkla sökebileyim. Morumu yaptım. Bunun kenarına beyazımı gidiyorum. Ee, çocuklarınız da rahatlıkla yapabilirsiniz bunu. Ee, çok küçük çocuklarımız tabii ki kontrol sizin elinizde olacak. Çünkü iğnemiz tehlikelidir. Çok, evet, eline battığı zaman çok canları yanar. Önce bu şekilde kabaca yerleştirmesini yapıyorum. Mor, beyaz. Şimdi sarı koyacağım.
Kes biraz ilerlemesine gösterebiliriz.
Burayı hızlandırmak
Hızlandırır mısınız?
O konuşmasına gerek yok. Çekiyorsun.
Konuşmadıktan sonra ha, hızlandırabiliriz.
Evet. Şimdi en son maviyi koyuyorum. Evet. Gördüğünüz gibi yerleştirmemizi yaptık. Şimdi bundan sonra artık sıkıca iğneleyip e, dokunmamızı yapacağız. Şu şekilde sımsıkı iğneleyerek dokunmamız olacak. Arkasına şu şekilde iyice çıkmış olacak.
Nazar boncuğu panomuz e, neredeyse bitmek üzere. E, iğneleme keçe tekniğiyle e, Fatma Gül hocamız yaptı bunu.
Evet.
E, biraz daha üzerinde belki çalışmak gerekecek ama.
Evet, bunu bunu çokça e, iğneledikten sonra e, güzelce ütüleyeceğiz. Bu arkası gördüğünüz gibi böyle.
Hı hı.
Bunu e, bol buharlı ütüyle ütü vererek, buhar vererek tersinden ve yüzünden ütülediğimiz an aynı bunlar gibi olacak.
Tersinden. Evet, biraz da böyle süslemelerle.
Daha sonra bunun, evet.
Bunları aldık zaten herhalde. Şöyle kaldırayım.
Bunun arkasına elyaf koyuyoruz. Kalın bir karton ya da e, kalın bir malzeme e, keserek kenarlarını kıvırıp uç kısımlarına böyle boncuklarımızı, tahtalarımızı koyarak bir duvar panosu haline getireceğiz.
Şöyle göstereyim. Evet, ellerine sağlık. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.